Siz nereye gidiyorsunuz Dominik'e?
Exxen'de Alper'in kaçış videosu var.
Bak biz ekip olarak gelseydik çok daha eğlenceli olurdu.
Nasıl kaçacağız ya?
Kanadın üstüne oturur gelirim.
Ya birimizi yılan sokardı.
Gittik 3 tane de döner bıçağı aldık.
Akrep sokardı.
Yapma yapma.
Bir böyle tutuklandı.
Ameliyatlı adamım ben, ameliyatlı.
Ya
O da ameliyat olalım.
Sırf Dominik'e gitmek için değil mi?
Pala yoktu Adana'da çünkü ama yok.
Böyle mi yapıyorlar?
Böyle yapıyorlar.
Yakaladı oradakiler.
Hı hı.
Direnir misin?
Hayırdır lan? Azdan az çoktan çok. Ameliyatlıyım, ameliyat ne?
Ya kovalar.
Oğlum adam...
Elin Dominiklisini mi elleteceğiz? Yerler kovuyorlar.
Bence sen oranın dilini...
Başkanımız hoş geldiniz başkanımız.
Estağfurullah. Lütfen, lütfen.
Allah aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına.
Lütfen Allah aşkına lütfen. Lütfen oğlum. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim.
Ayağını bokunu.
Ben gitmiyorum ha.
Büyük ayıp.
Bir dakika ya, ben anlamadım şu olay ne? Siz nereye gidiyorsunuz Dominik'e?
Exxen'de Alper'in kaçış videosu var.
Evet, ona katılacaksınız.
Ha, ona katılacağız. Gitmişken de demleniriz dedik biz. Hanımları da alıyoruz işte.
Demlenir.
<laughs> Mahsun'la hanımları da alıyoruz. Gidiyoruz işte.
Alper story atmış. Bu kadar örümcek var böyle direkt.
Ya oğlum mal mısın? Ne gitmiyorum ya?
Yok oğlum ben gitmiyorum.
Olmaz, yanlış bir hareket olur.
Seni s**ecekler. <laughs>
<laughs> Ne? Yok hiçbir şey olmaz ya. Oğlum değişiklik, aksiyon. Başımıza bir şey gelse bile hatıra amına koyayım.
Ben yeterince Adana'da aksiyon yaşıyorum. Boş. Bana yeter. Gitmemize kaç saat kalmış şey yazıyorlar. Yok uzun çorap getirin, işte sinekler ısırır, ilaç alın, şunu yapın, yok akrep çıkabilir, şu çıkabilir. <laughs> Yani oğlum 15 saat kalmış bize bunları söylüyorsunuz.
Kaçabileceğini düşünüyor musun Muratçım?
Ben videoyu da bilmiyorum tam. Ne olacak?
Nasıl bilmiyorum.
<laughs> Tam olarak ne olacak?
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Dövüyorlar.
Harbiden ben direkt kendimi ilk baş yakalayacağım.
<laughs> Yakalatacağım.
Yakalatacağım direkt.
Sonra oturacak.
Oturayım. Bir de bir şey diyeceğim. Normalde 4 gün çekim yapacaktık. Onu 13 güne yaymışlar.
5 gün.
Ta 5 gün.
5.
13 oğlum, 13 dediler.
Hayır 5 gün çekim 13 güne yayılıyor işte.
Tamam oğlum 13 gün çekim yapacağız.
4 değil 5 amına koyayım, onu diyorum ya.
Oğlum geri zekalı mısın? 4 gün 5 gün diyorsun da onu 13 güne yaydıktan sonra ben her gün oraya çekime çıktıktan sonra ne anlamı kaldı? Benim için önemli mi oğlum 3 gün mü yayınlayacaklar 10 gün mü yayınlayacaklar?
5 gün çekilecek diyorum. Gün yayınlanacak demiyor.
Bak şimdi.
<laughs>
Bir şey anlatır gibi anlatıyorum. 5 parça bir şey yok. Video 4 günde geçiyor.
Ha videonun...
Tamam mı? 4 farklı bölüm.
Ha öyle mi?
Video 4 farklı bölüm.
Ha.
O 4 farklı bölümü 13 güne yaymışlar.
Aynen.
Mantıken biz 4 gün gitmiş olmuyoruz. Bizi 13 gün çağırdıkları için konfor alanımızdan 13 gün boyunca çıktığımız için
<laughs> Ağzına hiç yakışmıyor. <laughs> Hiç yakışmıyor.
Konfor alanı.
13 gün çekim yapmış oluyoruz.
Ha. Evet. Bir gün yapıyorum, bir gün yapmıyorum, bir gün yapıyorum, bir gün yapmıyorum. Niye böyle diyorsun?
Oğlum. 13 gün çekim yapıyoruz oğlum. Ne bir günü yapmıyor bir gün yapmıyor. 13 gün boyunca biz evden dışarı çıkıyoruz.
Bunu sana Cem ve Yiğit mi söyledi?
Evet.
Oğlum inanma.
Başka kim söyledi bunu?
Henüz teyit yok. İkisi var şu an.
Onlar nereden biliyormuş <laughs> 13 gün çekim olacağını beyan ediyorlar. Siz orada bu şekilde çekecekler diyor o.
Ha bilmiyorum.
O şekilde olacak diyor. Ha olur mu?
İnşallah öyle değildir.
Olur. Derler mi? Belki derler. 13 gün ben adamdan mı kaçacağım? <laughs> Kimseden kaçmamışım.
Bir Gris gibi değil mi? Bırakırlar seni ormana, 13 gün kaçıyorsun sen full.
Aynen. Bu ne yani?
Gerçekten de sert böyle ters kelepçe yapıyorlarmış.
Ben problem değil benim için.
Murat'cığım sen.
Ha, sen alışkınsın oğlum.
<laughs> Seni ormana bırakacaklar.
Sen alışkınsın.
Sen artık 13 gün kendisi dinle.
Aklıma sürekli şey geliyor. Recep İvedik köpek balığı dövme sahnesi.
<laughs> Sürekli o geliyor. Denize gireceğim de o gelecek aklıma.
Peki o şeylere güvenlik yakalıyorlar seni, jandarma ne artık o şey o. <laughs> Jandarma değildir büyük ihtimalle de.
Jandarma. Ha.
Onu direnecek misin?
Bekçiler yakalıyor.
Adam seni yakaladı.
<laughs> Bekçi aynen kimlik soruyor değil mi? <laughs> Kimlik soruyor.
Ona yakaladı adam seni, tamam, tuttu böyle. Sen dedi gitme dedi, bilmem ne dedi. Direniyor musun?
Nasıl kaçacağız ya? <laughs> Silahları var mı?
Ha?
Silah var mı?
Herhalde yoktur.
<laughs> Ateş buradan vuruyor.
Adam bir de vuruyor seni.
Aa!
Oğlum benim tripim o değil. Yani şey sıkıntı. Örtü böcek, sinek minek muhabbeti adamı s**miş.
Evet problem, evet öyle diyor. Herkes gömüyor.
Eşim de geliyor olmasaydı ben direkt şey derdim. Arkadaşlar 2-3 gün kala ben gelmek istemiyorum derdim. Şimdi eşim de heyecanlı, şimdi Dominik'i görecek. O şimdi o tahmin edemiyor şu an oranın nasıl bir yer olduğuna dair.
Tekamül tabii.
<laughs> Hanım baskısı var.
<laughs> Aynen. Murat bilir.
Herhalde boşanır. O kadar o rezil ortama gittikten sonra herhalde ben de boşanır bak.
Yok ben ondan kendim istiyorum.
Harbi diyorum. <laughs> Ama çok sıkıntılıymış.
Bunu da Cem söyledi tabii. <laughs> Aynı cümleyi bana da kurdu çünkü. Ayrılırsınız oraya giderseniz.
Biz ekip olarak gelseydik, bunu söyleyeyim mi lan burada?
Söyle abi.
Bak biz ekip olarak gelseydik çok daha eğlenceli olurdu. En azından ya birimizi yılan sokardı, birimizi akrep sokardı. Tek tek olmazdım, anladın mı?
Kanadın üstüne oturur gelirim.
Hayır.
Benim için bir şey olmaz yani.
Öyle değil, öyle değil.
Beni bozmaz, ben gelirdim.
Mevzu şu. 3 kişi olmaz dediler özellikle yani.
Gittik 3 tane de döner bıçağı aldık. Hani pala yoktu Adana'da çünkü döner bıçağı tek vardı.
Sırf Dominik'e gitmek için değil mi?
3 tane sipariş verdik. Böyle şekil ama yok. Sonra dediler ki bir kişi getirebilirsin.
Bir kişi olunca da ben de dedim şimdi
Mehmet'le kavga ettik.
<laughs> Döner bıçağı çektik orada.
He.
Berabere kaldık o yüzden.
bir kişi Mehmet'i götürsem Şahin abi kırılır.
Berabere kaldık abi.
Şahin abi götürsem Mehmet kırılır dedim, o zaman eşim geliyor.
<laughs> Mantıklı olmuş.
Kaldık o yüzden.
Biz aynı takımda olalım. Ben birçok ismi tanımıyorum. Bak WhatsApp grubunda şimdi.
Aynı takımda.
Benim yerime artık onu kullanırsın.
Aynen eşleyersiniz ya.
Akrep falan geldi mi onun üstüne at. Yılan geldi mi onda dene.
Çok korkarım.
Abi Murat'a sordum, sana da soruyorum o zaman.
Normalde bende deniyorsun.
Atıyorum şimdi sen gittin diyelim, tamam mı?
Hı.
Adamlar seni yakaladı oradakiler.
Hı hı.
Direnir misin? Kaçmaya çalışır mısın?
Ayıptır ya. Yani direnmemek olmaz ki.
Ha, direnmemek ama.
Ya adam bak Dominik'in bak.
Ya tabii canım.
Dominik'in bekçileri geldi sana bunu yaptı.
Dominik de kim?
Bak geldi bekçi sana bunu yaptı. Ne yapayım? Onu soruyor.
Hayırdır ya? O kim ya?
Ben bu kolları ona... Hayırdır lan?
Hayırdır ya?
Allah çocuğuyuz lan ben size.
Hayırdır ya? Bir şey diyeceğim. Hepsi ama bodyguard gibi.
Azdan az çoktan çok mahsur. Bir tane de vursam yeter bana.
Bir de ne yapıyorlarmış biliyor musun? 3-4 kişi birden tutuyor.
Ne yapıyor? Abi sonra ne yapıyorlar ya?
Hop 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 hop. Bir şey yok.
Tamam. Böyle mi yapıyorlar?
Böyle yapıyorlar.
İşte bunu 10 katını düşün işte.
Ellerine kelepçe vuran polis bile.
Abi ne yapıyorsun?
Ya roleplay yapıyorsun. Orada yakalansan nasıl yapacağım diye.
Hayır ben de mahallede ben. Hürriyet roleplay buralar. Yapma yapma.
Bir böyle tutuklan.
Ameliyatlı adamım ben, ameliyatlı.
Gel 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 gel.
Lan ben ameliyatlı.
Oğlum orada da bunu mu diyeceksin
Ya böyle yapacak.
Evet.
gerizekalı? Ameliyatlıyım ben diyeceksin.
4 yıl oldu salak.
Adamlar Türkçe de bilmiyor.
Yıl oldu ameliyat olalı.
Sussana.
Ne şey yapıyorsun sen? Allah.
Hayır, adamlar dilini de anlamıyor ki. Ameliyatlıyım. Ameliyat ne?
Ya kovalayanlar Türk değil mi oğlum?
<laughs> Yapıp götürecek.
Ne? Hayır oğlum adam.
Kovalayanlar Türk. Elin Dominiklisini mi elleteceğiz ya?
Bence sen oranın
Yerler kovuyorlar. Kaç renk var yüzünde? Aa bir şey de yapmış.
Bak çillerimi görüyor musun?
Çilli yapmışsın suratı.
Evet.
Bunlar suni mi?
Suni ne kadar gerçek duruyor değil mi?
Merve'nin makyajını
Ağzına da bir şey yapmış.
Bayağı gel.
yorumlayabilir misiniz acaba?
Ağzıma ruj sürdüm ya. Ne ağzına bir şey yapmışsın ne? <laughs> Sana ruj sürdüm.
Evet, Merve'ye bakıyoruz şu an.
Çillerime bakın.
Şöyle biraz daha güzel yapayım. Ha.
Makyajı mı yorumluyoruz?
Evet. Ne makyajı bu? Adını söyle.
Çil.
Hayır, sen söyle.
Teenager.
Düğün makyajı mı ne?
Hayır, çingene makyajı değil mi?
Yani değildi aslında da sen. <laughs>
Rujdan yola çıktı galiba.
Hayır, ne makyajı?
Ne makyajı bu Merve?
Değildi yani. Çok ünlü bir şarkıcı var.
Teenager işte.
Onun makyaj ürünleriyle makyaj yaptım.
Ha öyle mi?
Evet evet, Halsey.
Sadece ürünleriyle make-up falan bir tasarım değil.
Evet, onun ürünleri. Halsey diye bir kız var ya.
Ha o mu? Şu Türk'ten hamile kalan.
Aynen.
Ha.
O bu arada çok önemli.
Türkler hamile böyle mi tanınıyor kız?
Çok ne biçim konuşuyorsun ya? Çok önemli bir şey söyleyeceğim. O Halsey'de okumuyor.
Halsey mi?
Halsey kızın adı.
Allah Allah.
Evet.
Halsey işte. <laughs> Halsey abi.
Halsey. <laughs> Aynen. Güzel değil mi ya?
Türk çocuğu olacak artık, yapacak bir şey yok.
Bunu sonra bir şey söyleyeyim mi?
Halsey artık.
Bu videoyu yayınladıktan sonra burayı koyabilirsiniz.
Evet, ne zaman yayınlanacak bu video?
Evet, güzel konu. Güzel soru.
Soru.
Güzel konu.
Çil olmamış ya.
Nasıl olmadı ya?
Çil olmuş olmuş.
Çizgi.
Abi çil bayağı olmuş.
Hayır, çile benziyor. Ama çil olmamış.
Bak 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 şimdi bak şimdi bak.
Bak böyle bak.
Bak.
Çilsiz çok güzel olur.
Abi bayağı olmuş yani, ben görüyorum buradan. Buradan ben görüyorum.
Oğlum çil olmuş ama çil olmamış.
Ne demek o?
Çil olmasa daha iyiymiş.
Ha, çil olmaması daha iyi. Ha, o farklı bir şey.
Çil başarılı ama çil kötü.
O farklı bir şey.
O farklı bir şey. Ama bence yani gene de chill bir şey kattı.
Evet.
Böyle bir teenage havalar kattı bana.
Evet, evet güzel. Zaten kıyafetin çok güzel. Tam sana yakışan şeyler olmuş Merveciğim.
Ama hepsi
Kasımpaşa'da gezerken giyiyordu. <laughs> Kasımpaşa'da giyiyordu Halsey. Halsey giyiyordu onu Kasımpaşa'da.
gidin ya. Size soran da
Kedi severken şeyi var.
Edirne'de ciğer yerken.
makyaj kim ya? Öf.
Kanka gel, gel bak sana ne göstereceğim şimdi. Elgato'dan Stream Deck'i aldık. Bu normalde işte sizin canlı yayınlarda kullanmanız için, çekimlerde kullanmanız için, ekranları değiştirmeniz için pratik, güzel. Ama bak Ömer ne yapmış bak buraya. Kendi fotoğrafını koymuş. Bak basacağım bakalım neye ayarlamış bunu bak. Bak kendine geçiyor. Kendi sayfasına atıyor. Çat diye buna basıyor hop. Bak Instagram'ına. Keyfe bak.
Elemişseniz olmayacağız.
Biz bunu Elgato'dan neden aldık?
Neden aldık abi?
Abi adamların çekimde, canlı yayında.
Ne yapacağız ki canlı yayında?
Arkadaşlarımız kamera arkasında.
Canlı yayında ne yapacağız bununla?
Canlı yayında bununla görüntü yansıtabiliyoruz. Kurgudayken bunu kullanabiliyoruz. Yani bizim işimize yarayacak bir alet aslında bu yani.
Ekranlar arası geçiş yapabiliyoruz.
Ha.
Mesela her şey.
Shortcut'lar diyorsun. Transition'lar diyorsun.
Mesela
Kardeşim ben bunu buraya koydum bak.
Bak.
Burada benim YouTube Drive sayfası var.
Her şeyi anladık. Benekli ayağına basınca ne geliyor onu merak ediyorum.
Kardeşim ben ama deniyorum, o yüzden şeyini yapıyorum yani. Bu zaten bunun için yapılmış bir alet değil mi abi?
Merak ediyorum.
Benekli Ayhan hayranlığın için yapılmış bir alet
Benekli ayağına...
Evet, değil mi?
değil bu yani.
Madem öyle abi. Al, ver.
Al abi canlı yayın.
Al.
İyi cihazı aldık. Bence artık gidelim, en azından işe yarayacak bir yere götürelim şimdi.
Bence de işe yarayacak bir yere götürüp işlerimizi yapmaya başlayalım.
Aynen, kesinlikle öyle.
Üzüldüm. Ürünün amacı o değil. Onun yeri buraya masa.
Dursun burada. Bunu ayarını.
İçimiz rahat.
Üzülme, üzülme artık, üzülme. Sana da bir tane ayarlayacağız biz bundan. Üzülme.
Fazla üzüldüm. Kendi yaptık yani bu görevi.
Görevi hallettik gibi geliyor.
Birisinin yapması gerekiyor çünkü Ömer onun çok himayesi altına almış.
Ömer ona çok yakınlaştı şu an ve almaya çalışıyor.
Fotoğraflar, fotoğraflar. Bak. Aa, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Şimdi Turgut'un araba kazası. Nasıl vurdun lan arabayı?
Arabayı vurdum.
Gene vurdum.
Nereye vurdun?
Lastik patladı ama bu sefer bir şey olmadı. Şöyle geri geri gidiyordum.
Ya masraf çıkarma.
Enes'i çok saçma bak.
Masraf çıkarma. Bize kalacak sonra.
Çok saçma. Çok saçma çok bak. Böyle gidiyoruz. Enes'in evinin girişinde, Acarkent'in girişindeyim, tamam mı? Bu yol böyle dönüyormuş, tamam mı? Birini gördük oradan. Aa dedik onu alalım falan. Yolda bir tane Mert'in bir arkadaşı, tamam mı?
Kimi gördünüz ya alıyorsunuz yolda? Ha.
Giriş yolu böyle bak, çıkış böyle, giriş böyle, arada böyle boşluk var.
Anlamadım.
Ya giriş anlatamıyorum.
Yol girişi şu mu?
Ha, yol böyle dönüyor da.
Yol böyle döndü hocam, evet.
Geliş aşağıda kalıyor, çıkış yukarıda kalıyor ve dönüyor böyle, tamam mı?
Eğim mi var yoksa?
Eğim var böyle, o arada da böyle şöyle falan bir şey var, atlaması lazım o gelen insanın.
Ama yol bitişik.
Biz de kapıdan girerken, ha öyle bir şey.
Refüj. Evet.
Biz de kapıdan girerken gördük şey arkadaşını. Aa dur seni de alalım atlama dedim ben. Geri geri gidiyorum.
Arka lastiği vurdu.
Böyle geri geri gidiyorum. Meğersem orası da dönüyormuş.
Ha, dikize bakmıyor.
Şeyi de dikize de bakıyorum ama şeyi fark etmedim.
O kadar bak.
Dikizi değiştirmişler. Sanayide galiba kendileri sürerken hani kendi açılarına göre. Ben de arabayı yeni aldım ya şimdi.
Evet.
Böyle gelirken dedi.
Evet.
Lastikten geliyormuş. <laughs> Lastik yarılmış.
Nasıl yarıldı ya?
Neyse önce.
Çıkıntıya mı?
Ondan evet çıkıntıya sürttü. Çıkıntı vardı.
Üstüne çıkması gerekmez mi hocam?
Çıkıntı. Hayır hayır.
Ya ama çok sivriyse.
Şöyle sivri şeyler var böyle böyle. Pislik düşün şöyle. O böyle kaya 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 böyle seramik gibi bir şeyler var. Taş seramik değil de böyle. Onlara çarptı.
Bu ne ya? Bu bir tuzağı var yolda.
Aynen bu bir tuzağı gibi. Ondan sonra neyse ondan 15 dakika önce de şey böyle Mert böyle geldi. Aa lan dedi arabayı ne güzel yapmışlar dedi. <laughs> Nazar diye bir şey olduğuna inandım gerçekten. Oğlum hiç belli değil lan. Çok güzel olmuş dedi. Bindik arabaya. Ha güm. <laughs> Neyse ufak bir şeyle kurtardık yani.
İyi var.
Bir de tampon, yeni tampon böyle birazcık böyle azıcık soyulmuş.
Evet, hiçbir şey olmaz.
O dediler basit canım.
Çıtır hasar.
Çıtır hasar.
Benim arabada ondan 1000 tane var, bir şey olmaz.
Hiç hocam ama gerçekten canı sıkılıyor insanın ya. Oğlum ben stepneyle dolaşmak zorunda mıyım ya? Sürekli stepneyle dolaştım ya.
Sıkıldı sıkıldı.
Ama sen de dolaşma kardeşim o zaman.
Sıkılıyor evet. Sıkılıyor. İnsan canı sıkılıyor. Geçen gün işte.
Ay.
Ufak ufak bir nazar boncuğu taktık arabaya, sadece o kadar.
Allah Allah.
Sen mi çarptın gene bu sefer? Lan boş ver. O
Çarpmak değil, sürtmek yani.
sikmiş.
Öpmek yani, öpmek.
Abi bir geri görüş kamerası var. Minicik. Zannediyorsun ki fonksiyonel. Değil a**ına koyayım.
Çünkü kusura bakma da çünkü o arabanın orijinalinde geri görüş kamerası yok.
Görmüyorsun geri görüş kamerasında. Biliyorum. 50 liralık kamera takmışlar.
Onu Şahin'den çıkartmışlar. <laughs> Bize takmışlar hocam.
Evet. Evet.
Ben bir şey söylemek istiyorum gerçekten. Senin daha önce sattığın araba ne kadardı?
119,500.
119. Şu anda ne kadar? O aynı araba.
369,500.
Sen o 360-400 bin liralık arabadan in, kazalı, çiviyle tutturulmuş bir poloya bin.
O zamanki fiyat. <laughs> İnşallah.
<laughs> Bir de arka koltuğa bin. Yazık değil mi? Şu adamın geldiği hale bakar mısınız? İyilik yaramıyor işte.
İyi oldu şimdi bu hale geldi şimdi adam. Ben anlamadım.
Söylemeyeceğim, detay vermiyorum, o anladı.
Genel olarak kötü olduğumdan geldim aslında da iyilik o küçük bir etki o. O küçük bir etki hocam.
Oğlum ben senden fakirim. Gene video atmıyorum. Senin iki tane kanalın var, benim arabam daha iyi.
Ya detayları mı konuşalım senin?
Ya oğlum şimdi gerçekten bu detaya girdik mi çıkamayız oğlum.
İllegal kazanç yöntemlerini mi konuşalım?
Yok artık.
<laughs> Adam dedi ki, abi dedi geri görüşe çok bakmayın. O dedi pek iyi değil, siz dikizden devam edin dedi.
Güvenmeyin ona.
Gecenin karanlığında geri geri giriyor bir yere.
Çek abi.
Evet.
Geri görüşe bakıyor full.
Biliyorum gene saçma sapan bir şey paylaşmış.
Şöyle bir ses geldi. Yiğit var arkada. Oo çok bak şu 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 şu. Gibi uzadı böyle. Onun kesintisiz olduğunu düşün.
Biraz abartı var bu arada.
Ben de onun büyüğünü tır çarparken
Abartı var. Şu an çok abartı.
<laughs>
yaşadım. Şöyle bak. Böyle dönüyor. <laughs> Durmuyor. Tır durmuyor bile. Öyle bir tır ki.
Geçen gün Euro Truck'ta nasıl komik.
Hayda.
Direksiyon setini kırdım.
Evet.
Aynı araba. <laughs> Leon var.
Leon mu var?
Ali Koç arıyor lan. <laughs> Ben de arıyorum.
Açma. Açma açma.
Para istiyor. <laughs> Ali Koç.
Bak ben kırmızı ışıkta bekliyorum, sola döneceğim. Bana yemli yandı yeşil. Bir tane Leon geldi sol önümden kırdı böyle. Ben de bastım gaza, bam!
Evet.
<laughs> Vurdum aynı. <laughs> Tırla vurdum beyaz Leon'a.
Kırdı. Şimdiye kadar kurduğum en büyük Zyxel Firewall.
Şimdi bu elinde tuttuğun firewall.
Aynen.
Değil mi abi? Bu ne işe yarıyor?
Çok güzel soru. Birleşik Tehdit Yönetimi aynı zamanda bizim network'ün dünyaya bakan taraftaki bekçisi gibi düşünebiliriz.
Anladım. Yani bizim şu anda bu şirketteki bütün girdiğimiz siteler, işte yaptığımız şeyler, dışarıdan bize bakanlar, bilmem ne, cartlar, curtlar, bütün trafiğin hepsini denetleyecek olan bu mu?
Aynen, hem de aynı zamanda hem içeriden dışarı hem de dışarıdan içeri gelen trafiği denetleyecek, kontrol edecek, raporlayacak, akıllı biçimde de tehdidi tespit ederse durduracak.
Yani bize virüs atmaya kalkanlar şu saatten itibaren
Virüsten daha üst seviye tehditler var aslında. Bunlardan en önemlisi de yeni nesil uyuyan tehditler var. İşte bu mesela CryptoLocker gibi bir takım uyuyan şeyler var, tehditler var.
ne gibi mesela? Hı hı.
Bunlar hepsi aynı anda uyandırılıyor. Diyelim Akbank'a saldırı yapılıyor. O sırada bu onu fark ederse o saldırıyı içeriden dışarıya giderken durdurabiliyor.
Anladım. Neymiş bu? Zyxel'in USG Flex 700 modeli değil mi?
USG Flex 700. Şu an Türkiye'deki en büyük cihaz bu. Yani bu serinin en üst cihazı.
En üst cihazı.
Evet. Bunu kurduktan sonra yalnız bizim şu anda eski cihazın şey bilgileri lazım, IP bilgileri lazım. Sizin güvenlik yöneticisinden o IP bilgilerini almamız lazım ki bu cihazı ona ekleyebilelim.
Bizim güvenlik yöneticimiz Cem Bey.
Cem Bey ben <laughs> değilim.
Ya sen Cem değilsin lan. <laughs> Ben arkamda seni Cem zannediyorum.
Hayır.
Evet, şu an firewall'un kurulumu yapıldı. Buradaki kabin içine sokamadık çünkü şu anda yerimiz yok ama daha sonra sokacağız. Biz neden o zımbırık şurada duran firewall yerine buna geçtik? Çünkü yeni firewall'umuz olan USG Flex 700 5 kata kadar daha fazla UTM performansı sunarken kullandığı işlem gücünü azaltabiliyor ve aynı oranda güvenlik performansını da olabildiğince arttırabiliyor. Ayrıca hem bunlar için kablolu hem de buralara kurduğumuz access pointlerimizle kablolu veya Wi-Fi olarak 800 cihaza kadar destek sağlıyor.
Şöyle söyleyeyim, internetiniz kafadan 1 gigabit ya burası.
Hı hı.
10 katına çıkacak hızı. Bunu takınca anlayacaksın aradaki farkı.
Ne diyorsun ya?
Niye? Öteki paket switch'in kapasitesi Murat 124'e bir ton yük yüklüyorsun. Bu kamyonet ya da kamyon gibi düşün. Aradaki fark, çekiş farkı o yani.
Ayrı bir cihaza gerek kalmadan tek bir kutuda VPN uzaktan erişim, Wi-Fi, hotspot ve access point yönetimi sağlıyor. Ayrıca benim biraz önce gösterdiğim access pointlerimizin de bağlı olduğu Nebula sistemi üzerinden kontrol edebiliyor. Bu sayede illa burada olmamıza gerek kalmadan evden de hem firewall'umuzu hem access pointlerimizi hem de switch'imizi kontrol etmiş bulunuyoruz. Bu şu zımbırık öncesi, bu da sonrası.
Aynen. Bununla bunu değiştireceğiz. Şu da Ethernet. Şu.
Evet, 3.
Yes.
Şu halimize bakın. Şunun haline bakın. Abi yemin ediyorum yazık ya. Bu izleyicilerimizden bir dakika. YouTube Durağı şu an izleyen insanlardan bize bir yardım istiyorum. Şu işten anlayan, böyle şu dolapları düzenleyebilen, kabloları düzenleyebilen, bir sistemi daha verimli hale getirebilecek birilerini arıyorum. Lütfen bu videonun altına yorumlarınızı bırakın. Ben yapabilirim, ben yapabilirim diye. Hatta size bir mail de vereceğim ben sonra. Ona da mail atarsınız. Ben şurada çalışıyorum, bunu yapabilirim diye. Lütfen. Son olarak da SSL dağıtım ihtiyacı duymadan tüm şifreli akıştaki kör noktaları TLS 1.3 desteği sayesinde ortadan kaldıran bir DNS içerik filtresi sunuyor. Yani şu andan itibaren ben, Aysun abla, hatta Süleyman internette gezdiğimiz tüm süre boyunca Zyxel USG Flex 700 sayesinde güvenle dolaşabiliyoruz. Değil mi Süleyman?
Evet.
Evet, şu anda ikinci doz aşımız olmak için Vadi İstanbul yanındaki Liv Hastanesi'ne geldik. Gördüğünüz gibi Cem var. <laughs> Cem de bizi çekiyor şu anda. Orada Merve var. Merve bayağı heyecanlı şu anda aşı olacağı için.
Yani heyecanlı mıyım? Bilmem, öyle gözüküyor muyum?
<laughs> Değil mi sen heyecanlı?
Yani biraz heyecanlıyım şeyden dolayı. Tribe giriyorum ya. İnşallah çok fazla şey olmaz.
Nasıl geçti ilk aşı?
İlk de hiç kimseye bir şey olmamış. Bizim Cem'le kolumuz çok ağrıdı ya. Ama öyle hani şey değil, millet böyle hani kaldıramayacak kadar falan. Biz böyle buzlarla yaşadık. Sabaha kadar uyumadık Cem'le.
O derece.
Bizim çok ağrıdı.
İkinci bir tık daha ağır geçiyor şey var ama.
İşte o yüzden ben de ondan endişe ediyorum. Çünkü kardeşimin düğünü var.
Aa.
Evet.
Bu arada benim de düğünüm var.
Evet ya.
<laughs> 11 Ağustos'ta arkadaşlar ben de evleniyorum.
Hepinizi bekliyorum, aynen aynen. Story <laughs> atıp herkesi çağıracağım düğünüme.
Lokasyon da paylaş.
Efendim?
Lokasyon da paylaş ki gelsin insanlar.
Aynen, lokasyonu da paylaşıp iyice artık sıkıntı yaratacağım kendime orada.
Tabii tabii. Aynen. Aynen.
Binance adresini de paylaş bence.
Değil mi, değil mi?
Aynen.
Hatta diyorum ki Twitch'te canlı yayın yapıp bağış toplayalım.
Aha.
Ne diyorsun?
Binance paylaş abi. Twitch çok old school oldu.
Ha, Binance diyor. Direkt Bitcoin, Litecoin, ne yapmak istiyorum?
Aynen direkt. Bak, QR kodu koy direkt, adam app'ten baksın oradan. Çat diye uğraşmasın yani.
Yaratıcı fikirler gene ekibimizden yaratıcı fikirler geliyor, evet. Burada gördüğünüz gibi böyle sıralandık hepimiz. İçeride de şu anda bekleyenler var. İsim olarak çağırıyorlar. Mesela şu anda Merve gitti.
Ömer gel.
Cem'le Merve'nin aşıları oldu. Merve birazcık elini ağır buldu hemşire hanımın. Ama Cem'de hiçbir şey olmadı. <laughs> Bu arada Cem'e biraz korktuğunu öğrendik. Aşıdan küçük bir çocuk gibiydi ama halletti, güzel. Güzel halletti. Şimdi sıra bende olacak büyük ihtimalle. Ben de kurbanlık koyun gibi sıramı bekliyorum şu an. Evet, BioNTech.
Bastıralım. Akşam da çok ağır ateş olursa parol kullanabilirsiniz.
Tamam, çok teşekkürler, sağ olun.
Geçmiş olsun, rica ederim.
İyi çalışmalar. Aşımı oldum şu anda. Bu arada aşı sürecini ağır geçirenler var diye biliyorum. Bizde yani öyle çok fazla ağır geçiren olmadı ama sizde hani nasıl geçti, aşı oldunuz mu? Bunları yorumlar kısmına yazarsanız nasıl geçirdiniz falan. Acılı mıydı? Gerçekten merak ediyorum sizin için süreç nasıl geçti diye. 24 saat boyunca duş yasak. Merve'ye katılıyorum. Hanımefendinin eli ağırdı ama sonuç olarak artık ikinci dozumuzu da vurulduk. Evimize rahat bir şekilde işimize gidebiliriz. Ki zaten şu anda saat 3. Akşama kadar bir şey olacağını zannetmiyorum. Genelde ağrısı, geçen sefer de öyle olmuştu. Genelde ağrısı böyle bir 12 saat geçtikten sonra oluyor. Yani yarın sabah kalktığımda büyük ihtimalle minik bir ağrı yaşayacağım. Ama o ağrı da sıkıntı etmez çünkü önemli olan sağlık diyoruz ve bu kısmı burada bitiriyoruz. Çekme kardeşim, çekme. Özel projeler yapıyoruz burada. Çekme! Çekme!
Konuş.
Konuşayım. Kapanış mı alıyorum?
Evet.
Tamam, okey. Evet. Yepyeni bir bölümün daha sonuna geldik. Şu anda YouTube durağında gizli projeler olduğu için şu anda gösteremiyorum ama ve lakin bunları da daha sonrasında göreceksiniz. Farklı kanallarda da olabilir. Onun için hiçbir zaman 3D Print'ten uzak kalmayacağınız bir gelecek dileğiyle sevgili dostlarım. YouTuber Durağı'nın bir sonraki bölümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Çekme. Çek lan, çekme. Kapıyı aç gir. <laughs> Allah'ım yarabbim. Geçiş ya, geçiş.
Bunu da after credits'e koyacağım.